Ö- bilmiyorum kim o? Ömer Özkul.
Bu on dokuzuncu yüzyılda veya da yirminci yüzyılın aşıklarından yani.
Aşıklarından.
Dini aşıklardan.
Ha, maşallah. Öğrenmiş olduk.
Onu söyleyeyim.
Tamam.
Aman kardeş topla kendin, bir gün geliş eder ölüm. Bozar bağın, büker belin, öyle bir iş eder ölüm. Kaçınma sen herkesi bulur, senin de başına gelir. Parasız pulsuz can alır, alışveriş eder ölüm. Amelindir sana, amelindir sana yarar. Mal mirasçıların sana ne var? Gö- götürürler kabre kadar, geri dönüş eder ölüm. Bir kefenle giren sine, ya derler girer evine. Sevmediğin kimselere mal kazanmış eder ölüm. Dağıtırlar hep varını, tarla dükkan davarını. Candan sevdiğin yarını ele yoldaş eder ölüm. Aman bulunmaz ismini, unuturlar resmini. Yok eyleyip bu cismini, hiç doğmamış eder ölüm. Azrail alır canını, terk edersin harmanını. Öz kul bu nazik tenini, hiç doğmamış eder ölüm. Öz kul bu nazik tenini, hiç doğmamış eder ölüm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.